5 Haziran 2020 tarihi itibarıyla iktidar tarafından Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bazı kanun ve kanun hükmünde kararnamelerde değişiklik öngören 18 maddelik bir yasa teklifi verildi. Bu yasa teklifin 14. maddesinde özellikle Adıyaman tütün üreticilerini ve Türkiye'deki tütün üreticilerini yakından ilgilendiren bir kısmı var. Daha önce kaçakçılık kanununa eklenen bir madde ile özellikle sarmalık tütün ticaretine ilişkin getirilen 3 yıldan 6 yıla kadar hapis cezasını öngören kanun maddesinin yürürlük tarihi tütün için 1 Temmuz 2021 tarihine kadar ertelenmesi, ancak bu kanunun makaron veya sigara kağıdı içerisine tütün konularak ticari amaçla bunun satılmasına ilişkin kısmının ise 1 Temmuz 2020 tarihinde yürürlüğe girmesi konusunda teklif verilmiştir. Bu teklif sorunu çözmekten uzaktır. Bizim bütün mücadelemizde ifade ettiğimiz gibi tütün üreticisinin temel beklentisi bu cezanın tamamen ortadan kaldırılmasıdır. Ancak tütün ticaretine ilişkin olan kısmın bir yıl süreyle ertelenmiş olması olumlu bir adım olmakla beraber diğer kısmının yürürlüğünün değiştirilmemiş olması sorunu çözmeyecektir. Biz bu kanun teklifinin komisyon görüşmelerinde ve genel kurul görüşmelerinde bu hapis cezasının tamamen ortadan kaldırılması veya kanun maddesinin bir bütün olarak yürürlüğünün 2021 tarihine kadar veya 2022 tarihine kadar ertelenmesi konusunda her türlü mücadeleyi, çalışmayı yapacağız. Adıyaman başta olmak üzere Türkiye'de tütün üretimi yapan bütün tütün üreticilerinin ürünlerinin, alın terlerinin önündeki yasaklar kaldırılıncaya kadar mücadelemizi birlikte sürdürmeye devam edeceğiz.